Nazlı?
Çok korktum.
Ben de.
Çizmeleri görünce...
<laughs> Sana demiştim korkunç gözüküyorsun diye.
Karanlık çökünce hırsızlar çiftliğe geliyor.
Buraya gelene kadar bizim çektiklerimizi bir bilsen.
Uf, kavuştuk işte.
Eşkıyaya dönmüşsün.
Ne var canım halimde? Bana bakın.
Of. Savaş bizi ne hale düşürdü.
Neden benim odamda yatmıyoruz ki?
Çünkü burası daha emniyetli. Yarın sabah buraya yerleşiriz.
Yerleşir miyiz? Ben odamdan vazgeçmem.
Olur. Ama her gece ayrıca kendi odanı da ısıtacaksın. Mangal vazifesini sen alırsan ben itiraz etmem. Tüttürmeden kömür yakmayı da biliyorsundur herhalde.
Yapabilirim.
Ben halimden memnunum. Yalnız yatmam, haberiniz olsun.
Tut ucunu.
Babamın, amcamın bahsini hiç açmıyorsunuz.
Özlüyorsun değil mi?
Gözümün önüne hep babamın silahını o eşkıyaya doğrultuşu geliyor.
Babamla güzel bir dolu hatıra da var. Onları düşün.
Babama son kez keman çaldım. Öyle vedalaşabildim. Ahmet'ten mektup geldi. Hani nişanda burada olan Cemal Yüzbaşı vardı ya. Onun birliğinde.
Ne anlatıyor Cemal Yüzbaşı hakkında?
Hiçbir şey. Ahmet iyiymiş. Merak etmiyorsun ama ben söyleyeyim.
Hani o askere gitmeyecekti?
Ama gitti. Bu daha doğru dedi bana. O kadar güzel bir mektup aldım ki. Şiir yazmış sanki.
Kim? Ahmet mi?
Evet Ahmet.
Hadi biraz uyuyalım, neredeyse sabah olacak.
Bir ses duydunuz mu?
Duymadım.
Ben de duymadım.
Ya ses filan yok, hadi uyu artık.
Nazlı abla.
Efendim?
Ben de bir gün nişanlanır mıyım? Bu zamanda benim de karşıma biri çıkar mı dersin?
Hadi uyu artık.
Şiir gibi miydi gerçekten?
Okuyayım mı iki satır?
Okur musun?
Hı hı.
Üf, meraklı şey.
Ya sahiden dediği gibiyse?
Hiç sanmam.
Nişan kıyafetinin yürürken çıkardığı sesi her adımını hatırlayacağım. O sesler benim bedenimin zırhı gibi. Devam edeyim mi?
Hadi hadi devam et.
Burada geceleri sessizliğe kulağımı dayadığımda çok uzaklardan bir keman sesi duyar gibi oluyorum. Parmaklarının kemanın üzerindeki o narin akışını unutmam ne mümkün.
Ahmet. İmkansız.
İmzasına baktın da emin misin?
Ahmet yazdı diyorum size.
Ya belki başını çarpmıştır bir yere. Baksana üç kelimeden fazlasıyla mektup yazmış.
Ahmet ilk kez buralardan uzakta ve yalnız.
Daha önce hiç Ahmet'in sana bir şey yazdığını gördün mü?
Kimse ondan daha önce duygularını anlatmasını istemedi ki. Hem bebekliğimden beri her gün görürüz birbirimizi. Ya neden mektup yazacaktı ki?
Sen öyle diyorsan.
Bir de koyun vardı ama onu çaldılar.
Ay koca ahır bir ineğe kalmış. Sen bunu ne zaman sağdın?
Yanına yaklaştırmıyor ki.
Niye, hasta mı?
Biraz daha sağ olmazsa olacak. Gel yanıma.
Sen sağıyorsun ya.
Öğretecek sana.
Ben bu inekten korkuyorum.
Aa, inekten mi?
Bu sütü takas edebiliriz. Şeker ve tuz bulabilirsek. En çok un lazım bize. Bu ineğe gözümüz gibi bakmamız lazım. Evi döndürmemiz buna bağlı. Yukarıdan biraz ot indir.
Bu çok kolay, gel göstereyim.
Köye ineceğim ben. Hem sütü de götürürüm. Mektup postalayacağım Ahmet'e.
Tek başına mı?
Asker kaçakları, çeteciler dolu her taraf. Hiç akıl kârı mı tek başına köye gitmek? Otları sen indir.
Hani Nazlı yapacaktı? Tamam.
Zeynep neredesin?
Buradayım.
Kovayı buldun mu?
Ahırdadır.
Buradaymış, gel.
Bakın neler aldım.
Horoz bulmuşsun. Dur kıpırdama, alacağım elinden.
Ay alın şunu. Ne güzel sessiz sessiz gelmişti.
Çiftliği beğenmedi galiba. Ahıra koyalım.
Kazım'la adamları Yunanlı askerleri yakalamışlar.
Esir mi almışlar?
Asker kaçarmışlar. Kazımlar dövmüşler. İki güçsüz çocuk aslında.
Ellerine fırsat geçti ya.
Atın arkasına bağlayıp saatlerce sürüklemişler.
Ciddi misin?
Topallığının acısını çıkarıyor.
Ne yaptınız buraya?
Burayı ısıtırsak bize yeter. Bütün evi kullanamayız artık.
Bu kadarcık yerde mi yaşayacağız?
Elimizde avucumuzda ne varsa dikkatli kullanmalıyız.
Elinize sağlık. Bugün gara gittim.
Ne işin vardı orada?
Mektubu vermek için postacıya yetişmek istedim.
Aşkına mektubunu vermek isteyen bir genç kız treni yakalamak için koşuyor, koşuyor ve...
Ve yakalayamıyor.
Ya.
Hı hı. Ama daha güzel bir şey oldu. Yüzbaşıyı gördüm. Ona verdim mektubu. Tesadüf. E-postadan daha hızlı.
Yüzbaşı Cemal'le mi karşılaştın?
Evet.
Ne konuştunuz?
Neyi konuşacağız? Ahmet'i sordum. İyiymiş.
Bu kadarcık mı?
Hı hı.